Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hangi açılıyor?
Parçalı bulutlu, sıcak, güzel bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin yedi Ağustos iki bin yirmi iki Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra eşe dosta bu kanalı tavsiye etmeyi, bölümlerin altına yorum yapmayı, like atmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz on yedi kilogram ağırlığında sekiz ile on beş milimetre genişliğinde dört milimetre ile yirmi iki milimetre kalınlığındaki halıları kolaylıkla dikebilen otomatik yağlama özelliğine sahip portatif halı kenarı overlock makinesi K M iki bin yedi yüz. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Telefonla bize ulaşabilir, sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. dokuz Muharrem bin dört yüz kırk dört, bin dört yüz kırk dört senesinin ilk programıyla karşı karşıyayız inşallah. Bugün elhamdülillah niyet ettik, oruçluyuz. Yarın da Allah nasip ederse oruçlu geçireceğiz. Yarın mutena bir gün, Muharrem'in onuncu günü, yani Aşura, Aşure günü. İnşallah Aşure gününde aşurelerimizi yapalım ve eşe dosta, konu komşuya güzel adeti yerine getirelim, dağıtalım inşallah. Şimdi sırada hancının bohçası var.
Hancının bohçasından.
Hancının bohçası iki yüz on yedinci bölümde bugün Allah nasip ederse Hazreti Hatice annemizin eviyle inşallah birlikte olacağız. Eğer dilimiz sürçer ise şimdiden affola.
Hazreti Hatice annemizin evi bugün de Hatice'nin evi adıyla tanınan bir evdir. Muaviye'nin bu evi satın alarak içinde namaz kılınır bir mescit haline getirdiği söylenmektedir. Bugüne kadar eski şekli değiştirilmeden olduğu gibi muhafaza edilmektedir. Eve girilince kapının sol tarafında bir taş bulunmaktadır. Ebu Leheb ile Adi bin Hamrai Sakafi'nin evlerinden atılan taşlara karşı Peygamberimiz bunun arkasında oturup siperlenirdi. Taşın çapı bir arşın bir karıştır. Hazreti Hatice annemizin evi İbni Akame'nin evinin arka tarafındadır. Halebi bu konuda şöyle der. Akil sevgili peygamberimizin evini satmıştı. Bu ev Hatice'nin evi, Hazreti Fatıma'nın doğduğu ev diye anılırdı. Bu ev halen içinde namaz kılınır bir mescittir. Onu halifeliği zamanında Muaviye bu hale koymuştur. Eyüp Sabri Paşa'nın verdiği bilgiye göre Hazreti Hatice'nin evi Sokakül Hacer denilen Kuyumcular Çarşısı'nın içindedir. Bu sokak önceleri Sokakül Attar diye anılırmış. Sevgili Peygamberimiz onu hicret esnasında amcasının oğlu Akil'e bırakmıştı. Sonradan Hazreti Muaviye bu evi alıp genişletti. Mescit haline koydurdu. Babası Ebu Süfyan'ın da bitişik evinden oraya bir kapı açtırdı. Hazreti Hatice'nin mescide çevrilen evi eski şekli bozulmaksızın bir aralık Nasr-ı Abbasi ve sonraları da Melik Muzafferi Yemani ve daha sonra Mısır Çerkez Melikleri ve Yemen Şahları tarafından tamir ve ıslah ettirildi. Hicri dokuz yüz otuz beş yılında, yani bundan beş yüz sene evvel Sultan Süleyman devrinde tamir ettirilerek üzerine bir kubbe ve içine iki mihrap yaptırıldı. Bundan dört yüz yıl önce, yani Hicri bin kırk üç yılında da tamir ettirildi. Hazreti Fatıma annemiz, Hazreti Hatice annemizin evinin sağ tarafına düşen odasında doğmuştu. Bu oda Hicri bin iki yüz doksan altı yılında, yani bundan yüz elli yıl önce esaslı bir şekilde yenilenmiştir. Bugünlük bohçamızdan çıkan hikayemiz bu kadar. Gelecek bölümde inşallah sizlerle yeni bir hikayeyle inşallah birlikte olacağız. Pirinç ve tüm bakliyat çeşitlerinde tek adres Aybakgıda. Bayrampaşa Mega Center A Blok numara seksen dokuz Taksim iki yüz otuz beşte sizlere kaliteyi sunmanın huzurunu yaşıyor.
Bize sıfır iki yüz on iki beş yüz kırk beş doksan iki elli bir, beş yüz kırk beş doksan iki elli iki, altı yüz kırk altmış bir seksen bir nolu telefonlarla ulaşabilir veya sitemizden bu bakliyatları daha yakından inceleyebilirsiniz. w w w nokta aybakgida nokta com. Pirinç ve tüm bakliyat çeşitlerinde tek adres Aybakgıda. Haydi İstanbullu Mega Center'a.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var. Bakalım Enes Malik bizlere hangi güzel hadis-i şerifle birlikte olacak?
Enes'in köşesi başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yine bir Enes'in Köşesi'ne hoş geldiniz. Sizinle güzel bir hadisi paylaşacağım. Birbirinize selam veriniz, birbirinize yiyecek ikram ediniz. Bunları yaparak selametle cennete giriniz.
Enes'in köşesi.
Enes Malik'ten sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Kapanış sözleriyle artık aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan, varlığın sahibi Allah'a emanet olun.
Yolcusunuz herhalde, herhalde, herhalde. Yol sırat-ı müstakimdir hancı. O yolda yolcuyuz. Hakka varmayı dileriz. Dileriz.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Han kapatı kapanıyor. Annesi verdi.